116 yıl geeri gagauz halkın istoriyasında oldu bir büük oluş, Komrat kalkıntısı. Bunun çıkışı oldu o, ani 1906-cı yılda kuruldu Komrat Respublikası büük ayın 6-sında. Büün dä Gagauziyanın istorikleri aaraştırêrlar hem belli ederlär eni faktları bu olaylar için. Tarih dokumentleri hem insannarın aklına getirmeleri hem fotoları var nicä büün bulmaa aaraştırıcıların kiyatlarında, o vakıtların dergilerindä hem erli muzeydä, neredä korunêr bizim tarihimiz gelecek evlat boylarına deyni.
Pek gözäl bir kalkıntı. Ani kalktılar bütün millet, toplandı, bu milleti topladı Andrey Pavloviç Galaţan. O kalkıntıyı kaldırdı. Yani insan kalkınsın. Çünkü burada vardı çok üürencilär, kim geldi, çok akıllı insannar, ani kalkındılar da oldu bizim Komrat Respublikamız. O oldu 5 gün.
Kurulmuş respublikanın başları istärdilär, ki olsun demokratiya, halk dilleri üürensinnär okullarda. Komrat Respublikası oldu kırlangıç, angısından sora oldular büük diişilmeklär gagauz halkın tarihindä. Kalkıntının liderlerin biriydi Andrey Galaţan, angısı o vakıtlara deyni pek üürenikliydi hem topladı dolayında te o insannarı, kim onunnan bilä kurdular istoriyayı.
Biz burada bizim ekspoziţiyada göstereriz Andrey Pavloviç Galaţanı, nicä oturêrlar onnar masada, oturup da konuşup, ne soy geçirsinnär da olmasın çok kan, da insan olsun taa güvenli, taa açıklı. Burada biz göstereriz, kim onnarlan vardı. Bu üç kişi, bunnar bomba olarak yapardılar. Balfosov, o pek büük adam, o da onnarlan, Galaţan onnan. Burada var Galaţanın kızkardaşı Anna Födorovna Marinova, gitti Sankt-Peterburga da görüştü onun kızkardaşınnan.
Büün bu tema taa bitkiyädän açıklanmadı. Çoyu aaraştırıcılar taa açêrlar bu olayların eni sayfalarını. Nicä söleerlär muzey zaametçileri, çoyu tarih dokumentleri bulunêrlar Ukrainanın arhivlarında, angılarını lääzım taa üürenmää.
Bu bir büük iş, angısı Sovet Birliindä hiç açılmardı. İstoriklär bunu susardılar. Neçin dä saymêêrlar gagauzlar var nicä nasıl yapsınnar da diil belli, neçin bu iş oldu da. Ama nicä kuruldu Gagauz Respublikası, yavaş-yavaş çekedi açılmaa, te o sayfalar durarlar saklıda. Da biz büün bileriz, nu, bän sanêrım, ani o kadar çok taa bilmeeriz, çok var sayfalar taa durêrlar biyazda, ani onnarı taa kimsey açmadı. Bän sanêrım, ani istoriklär, aaraştırıcılar taa lääzım çok işlesinnär da bulmaa bu kalkıntının erini. Zerä o istoriya göreräk, biz onu yazêrız, ani te Komratta 1906-cı yılda kalkındı Komrat, oldu respublikada, dört-beş laftan biz onu bitireriz. Ama bän sanêrım, ani <clears throat> bunu lääzım çok işlemää, işlesin aaraştırıcılar, da bu lääzım ölä çok derindän açılsın. Ani gagauzlar, bu Komrat respublikası, o diil ani bir gündän, o çekiler taa Varnadan, çekiler taa Dobrucadan, açan bizim var devletimiz orada. Da gagauzlar unutmadılar, ani ona var devleti. Da ona herbir istoriya dönmecindä, istoriya zamanında hep kalkınarlar, savaşêrlar kendi kendinä düzmää bir devlet.
Komrat regional muzeyi büük ayın 19-unda geçirecek oluşu, angısını adayacek Komrat kalkıntısına. Kim isteer taa derindän üürenmää bu temayı, var nicä bunu yapsın gelip muzeyä. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.